Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takım çalışması obi oynayacağız. Bugün Erva ile babam da yanımda. Hadi o zaman başlayalım. Ben beyaz butona bastım, siz geçin. Erva ile babam geçiyor şu anda. Sonra şimdi siz bana şeyi açın. Beyazı. Evet. Burayı geçtik. Ben mavilerden atlıyorum. Babam maviyi açtı. Şimdi ben de kırmızıyı ve kırmızıyı açtım. Siz kırmızıdan dolaşın, gelin. Onlar kırmızıdan geliyor. Erva gelemedi kırmızıdan. Evet, geldi Erva kırmızıdan. Şimdi Erva mora bastı. Bize geçelim. Sonra Erva bize turuncuya basacak. Şimdi biz Erva'ya...
Bırakmasanız da kızlar. Ben geriye döndüm.
Ben açtım moru. Siz geçin. Şimdi ben size turuncuyu açacağım. Şimdi siz bana moru açacaksınız. Şimdi bana turuncuyu açacaksınız.
Erva.
O da beni düşürdü.
Gel hadi.
Evet, buraya geçtim. Ben moru açtım. Geçin. Şimdi sarıyı açtım. Şimdi siz bana moru açın. Şimdi sarı. Evet, burayı da geçtik. Şuraya tırmanalım. Anahtarı aldık. Burayı açalım. Evet, burayı açtım anahtarla. Babamla Erva önden gidiyor. Şimdi Erva bana maviyi açtı ve babama. Ben düştüm.
Ben de geleyim, sonra Erva'ya biz açalım.
Erva sen de gel.
Evet, Erva gelsin. Babam tutuyor ona. Evet, geldi Erva da. Şimdi bu trambolinden zıplayarak buraya geleceğiz. Hatta geldik bile. Testereler kaybolunca buradan zıplayarak geçeceğiz. Hemen ama hızlıca. Size kırmızıyı açtım, geçebilirsiniz. Şimdi bana yeşili açın. Şimdi biz sana yeşili açalım. Evet, Erva'ya maviyi açtık. Evet, burayı da geçtik. Şimdi Erva bize pembeyi açsın. Evet, şimdi Erva bize maviyi açsın.
Kızım niye zıpladın?
Erva bize pembeyi açtı. Şimdi Erva bize maviyi açsın ama babam gelmeden açmasın. Evet, maviyi açabilirsin. Erva bize maviyi açtı. Evet, şimdi ben ona maviyi açıyorum.
Hadi aç.
Erva da bana babam da Erva'ya pembeyi açtı. Erva geliyor.
Çok kötü, çok kontrollü.
Şimdi ben maviyi açtım. Siz geçin.
Açtım mavi gibi.
Moru açtım. Mor. Mor.
Mor açtım gel. Erva gel sen de.
Mavi. Mor. Mor.
Ne oldu?
Evet.
Erva gel. Mavi mi istiyorsun? Şimdi sen nereye istiyorsun?
Ben de moru açayım Erva'ya o zaman.
Bilemedim. Arkadaki arkadaş da geldi. Geliyorum. Bekleyin, arkadaki arkadaş da geldi.
Bekleyin. Bekleyin zıplamayın.
Bekliyoruz şimdi.
Gel. Ya <laughs> oğlum gelsene lan. Nereye atlıyorsun?
Biz gidelim bari.
Bekle bekle. Oyundan çıktı herhalde döneceğim.
Evet gidelim. Erva bize turuncuyu açtı. Yeşili açabilir misin? Turuncu. Yeşil. Evet ben Erva'ya turuncu açayım. Sen de baba yeşili aç.
Dümdüz gel Erva.
Erva dümdüz gel.
Nasıl kolay mı böyle?
Nereden gideceğiz? Heh. Erva maviden zıplama. Heh, pembeyi aç şimdi. Kırmızıymış bu, pembe değilmiş. Mavi. Kırmızı. Ben maviyi açıyorum. Babam da kırmızıyı açsın. Erva yine dümdüz gelecek. Erva'yı bekliyoruz. Evet hadi. Devam edelim. Ben maviyi açtım. Siz gidin. Turuncuyu açtım.
Hop, yeşil.
Erva turuncudan geçemedi. Kırmızı. Yeşil. Turuncu. Mavi mavi. Turuncu.
Turuncu da bekle Erva. Turuncu da geç Erva.
Kırmızı.
Yeşile geç.
Yeşil. Evet geçtim burayı da. Geçtik. Borudan atlıyoruz. Atladık bile. Birisi bize moru açsın. Babam açtı herhalde. Şimdi sarıyı açsın babam. Mor ve sarı. Moru açtık baba sana. Erva da sarıyı açsın.
Babam geliyor. Evet, hatta geldi bile. Mavi açtım Erva. Size. Siz bana mavi açtınız. Ben kırmızıdan geçtim. Size kırmızıyı açtım. Bana yeşili açın. Moru açın. Ben de size moru açayım. Burayı da karışık bir şekilde geçtikten sonra ben bütün renkleri açtım. Siz geçebilirsiniz. Ben geçtim. Bütün renkler açık şu anda. Geçebilirsiniz.
Ervacı nerede?
Erva geliyor. Evet, öbür aşamaya geçiyoruz. Babam bize yeşili açsın. Erva açmış. Ben geçtim. Babamı bekleyelim.
Allah Allah. Aradan duydun mu?
Babam geçemedi. Baba sen çünkü aralık olduğunda atlıyorsun. Düz olduğunda atlaman gerek. Heh. Erva bize sarıyı açabilir misin? Açtı. Birazcık bekleyelim. Şimdi biz Erva'yı yeşil açtık. Babam da sarıyı açtı. Erva'yı bekliyoruz.
Aferin sana. Hadi bak.
Evet, Erva da geldi. Şimdi Erva bize kırmızıyı açtı. Biz de kırmızı merdivenlerden geçelim.
Gel. Kırmızıdan çık.
Erva kırmızıdan çıkıyor. Ben size maviyi açtım. Siz geçin. Siz bana maviyi açın. Ay düştüm. Düştüm.
Evet. Buradan içeri gir diyor. Girdik. Bir yere ışınlandık. Tüfek alıyoruz. Canavarı yenmemiz gerekiyor burada. Ben canavarın üstüne üstüne gidiyorum.
Neyle ateş ediyorsunuz?
Bilmiyorum ben de.
Canavarın üstüne zıplıyorsun. Kırmızı yerlere gelmeyin, dikkat edin. Ben bu canavarı öldürürüm.
Ama benim de öldürmem gerek.
Neden?
Çünkü sen canını bitirsen de benimkisi hala canı aynı.
Ha.
Yani tek kişinin değil yani. Ve beni şu anda takip ediyor. Ben asla ateş edemiyorum.
Durun, canavarın üstüne tıklayın. Silahın üstüne bastın mı sen? Silahın üstüne basın.
Evet, zaten öyle şey yapıyor.
Ben size yardımcı olurum.
Evet, ben bir tane vurdum. Evet, ona bir tane daha vurdum.
Benim canım çok az kaldı. İki vuruşa ölüyor. Beni gördü.
Benimki ölmedi.
Benimkisi de ölmedi hala.
Buldun mu?
Girdim.
Var mı? Niye böyle çelik koruma var içinde?
Baba.
İki tane ateş ettim. Beni yiyordu az kalsın. Ben 120 canı kaldı bende. 1200 pardon. 120 diyorum.
Her zaman sen niye görmüşsün? Sen niye yorumlara gittin? Karıştırıyor bunları.
Baba.
Benimkisi 1100 kaldı.
Benimki az kaldı.
Benimkisi 1000.
Benimki bitti bile.
Bitirdim. Yerine vurayım mı?
Kendi kendime bitirmeye çalışıyorum. Çok zor şu anda.
Beni oyundan atmış.
Hayır, oyundan atladı. Kupa var. Kupayı alınca bir tane halı alıyorsun.
Lazerler çıkınca o duruyor.
Baba bir tane kupa var. O kupayı alıyorsun, ondan sonra sana bir halı veriyorlar.
Lazerler çıkınca durduğu için onu böyle öldürebiliyorum.
Alıyor alıyor.
Uçuyorsun.
Benimkisinin canı çok az kaldı.
Bizimki öldü bile.
Ben bir 5 kez daha sıkarsam bence ölecek.
Ellerini gidiyor.
Baba sen nereye uçuyorsun ya? Göremedim seni.
Bitti mi şimdi?
Bitiyor.
Evet bitti.
Evet, ben öldürdüm canavarımı. Şimdi oraya doğru koşarken kazandım.
Tupanı alıyorsun ve sana halı veriyorlar.
Bana bir tane uçan halı verdi. Ben bu uçan halıyla gezmek istiyorum. Bakalım nasıl parkurlar gezmişiz ama geçmişiz. Bakmak istiyorum.
Benim parkur diye bir yere attı. Başka oyun attı. Tamam.
Şimdi ben geziyorum burayı.
Çıkıyorum ben şimdi.
Gezerken de
Baba ben senin yanına geleceğim.
videoyu bitiriyorum.
Geldim.
Hemen şöyle havadayken bir videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamla, Erva'yla birlikte grup çalışması oyunu oynadık.
Baba geldim ben.
En sonunda da canavarı yenip oyunumuzu bitirdik. Görüşürüz ve bay bay.